Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Neyse, videoyu çekmeden şey yapamadım. Söyleyemedim. Şimdi söyleyeyim dedim. Ee, otururken otururken e, dedim şu Pınar B K'ye bakalım, bu Çağla Tuğaltay'la ilgili İlker Tuğaltay'ın İlker Tuğaltay'ın e, Burak Güngör'deki konuşması hakkında bir video çekmiş mi diye baktım. Aslında dün çekmiş, bir gün önce diyor. <clears throat> Dedim bir bakayım bakalım. Ondan sonra zor sabrettim. Yani e, yine dana altından buzağı aramalar. Yine dana altından buzağı aramalar. Hani ben e, konuşulanlar İlker Tuğaltay Burak Güngör'e çıktı. İşte konuşulanlar diye video çektim ya bundan bir önceki. Hatta o Burak Güngör'ün altındaki yorumları okudum. Şizofren paranoyakların e, bütün e, hani böyle akıl hastası, ruh hastası, manyak tiplerin e, yorumlarını okudum. Orada işte yazıyordu ki e, savcılar da A K P'li. Bunlar A K P'li olduğu için ben de orada açıklama yaptım. Hani dedim e, Günnurların hiç AK Partili'ye benzer şey var mı? Hemen oradan birileri oradan şey etmiş. E, siz konuyu siyasete getirip şey etmişsiniz. Şöyle böyle. Ben oradaki Burak Güngör'ün altında yazılan saçma sapan yorumlara cevap olarak onu söyledim. Yani e, savcıların hepsi A K P'liymiş. dokuz savcı da A K P'liymiş. E, bunlar yani sizin e, adalet duygunuz, vicdan duygunuz işte dana altından buzağı aramak. Yani sizin hep böyle ucu nereye varacak? Hani bunlar neden savunuyor? E, yok e, polis, cinayet polisleri olayı örtbas etti. dokuz tane savcı olayı örtbas etti. Herkes e, Savaş Kurtbaba da şey yapınca o da e, o da olayı örtbas etmeye çalışıyor. E, yerine e, hani bir katil bulacaklar İlker'in yerine bir katil bulacaklar. Katil bu diyecekler. Yani sizin mantığınız. Akıl, mantık. Ya böyle hepiniz mi ruh hastasısınız ya? Hepiniz mi ruh hastasısınız? Ondan sonra Halis Dokgez olayı şey yaptı. Mustafa Şekeroğlu. Çünkü gerçeği bilen insanlar tabii ki o tarafta ama bunlar gerçek değil. Hani böyle temelin, temel böyle e, İngiltere'ye gitmiş de herkes bu tarafa doğru geliyor. Hani ters trafik. İngiltere'deki ters trafiği görünce hani ben doğruyum millet eğri. E, şeye şikayet etmiş. Herkes yanlış yönde diye. Hiç kendisinin yanlış yönde gittiğini yani ha, bu insanlar hep hepsi AK Partili, yok hepsi Günnur Günnur yedirdi. Ee, bütün şeyler, bütün şey başının altından Günnur'un çıktı. Ya Günnur o kadar akıllı şey bir kadın. Yani öyle akıllı bir kadın olsa yirmi beş yıla e, çoktan on sekiz yaşındaki çocuk hapse girip çıkardı eğer böyle bir şey olsa. E, avukat tutardı, bir şey yapardı. Oho, şimdiye belki on sene önce İlker suçunu ya- yapmış, yatmış, ödemiş, çıkmış olurdu. Şöyle böyle diyerek, savunaraktan. Yani bu kadar şeye gerek yoktu bir kere. Tantanaya gerek yoktu.
E, saçma sapan. İşte yok oraya oturdu, yok öne oturmuş da, yok arkaya oturmuş da, yok oraya oturmuş da, yok şeye. Belki de yer yoktu. Öne oturdu. Hatta böyle bazen e, çok yer yoksa e, merdivene bile oturulup hani eğer acilse, polis de bindirdiyse, mecbur gitmek zorundaysa e, şeyin yanına, hani onu da söylüyor da orada. E, yok bir numaraya oturmuş, e, araba tıklım tıklıkmış da. Belki de e, merdivene oturdu, o şekil gitti. Önde şeyin yanına oturdu. Ve bir de bazen e, her zaman şey olur. <clears throat> Muavin koltuğu. Şeye çok yakın olur. Şoföre çok yakın muavin koltuğu olur. Belki de orada gitti. Yani gitti. Yani ne önemi var? Ne önemi var? Saçma sapan yorumlarınızla. Bir de benim ismim geçtiği zaman o küfürbaz YouTuber'ın adını geçirmeyin burada. Biliyorsun ki senden olmayan, senden olan güruhu zaten ben engelliyorum. Senden gelen güruhu, seni savunan güruhu zaten ben engelliyorum. Sen senden olmayanların bana gelmesinden korkuyorsun. Ve benim hani bu tarafın güçlenmesinden korktuğun için ve adımı hiç geçiremiyorsun. Benim adımı ağzına alamazsın, o pis lağım çukuru ağzına alamazsın zaten. Yakışmaz sana. Çarpılır, ağzın böyle kayar. Sen benim adımı ağzına alamazsın zaten. Bak herkese oraya elle, şuna şöyle, buna böyle, şeker olan şuna, herkese, ama bana gelince yapamıyorsun. Çünkü senin bir yerin yemez onu. Bir yerin yemez onu. Sen biliyorsun. Çünkü senin gibi manyaklar benim gibilerden çok korkar. Çünkü niye? Bende Allah'ın hakkaniyet, hak boyutu. Hak boyutu olduğu için hak, hani doğru ve hak, Allah'ın adalet boyu boyutu vardır. Ve insanlar e, ve genellikle de suçlu, psikopat, manyak tipler ve hani günahkar tipler böyle insanlardan ödü patlar, korkar, biliyor musun? Hazreti Ömer'den nasıl korkarlarmış ya. Çünkü niye? Çok adil, adaletli olduğu için ben adil ve adaletliyim. E, bir sürü YouTube kanalı varken işte hepsi e, Tuğaltay ailesinin çelişkileri, şunun çelişkileri, hep böyle akıntıya göre kürek çekiyorlardı. Hepsi böyle takipçi kasma. Hani ne kadar takipçi kasarım ve hepsi, ben de hepsine karşı en e, ilk başta belki ben bilmiyorum, benden başka var mıydı? Benden başka ben bilmiyorum. Hepsini takip etmedim ama birçok öyleydi. Çünkü ben doğru neyse ben böyle akıntıya göre ha e, buradan çok e, ben e, senden gelen takipçiler bana gelseydi, ben senin ağzıyla konuşsaydım şu an takipçim bir anda üç bin dört bin olmuştu. O kadar insan sildim, engelledim ki.
Lafla, o ilk ağzından çıkan bir kelimeden, şundan bundan cinayeti çözeceğini sanıyorsun. O kadar işte o kadar beyniniz var. O kadar beyniniz var. Arabadan yeşil araba. Yeşil araba senin bir yerine girsin Pınar B K ve senin takipçilerinin. O yeşil Mercedes sana ve senin o seni yalakaların var ya, yalakaların. Seni böyle her ağzını dediğinde senin ağzından çıkana inanan ahmak güruh. Ahmak güruhun müsait yerlerine girsin o yeşil Mercedes. Seni adi kadın. Seni adi. Küfürbaz. Yeri gelince küfür belagattandır demiş atalarımız. Demiş ki layık olana küfürü böyle hem de okkalı ve şekilde vereceksin ki küfür de yeri gelince iyidir yani. Niye atalarımız o zaman küfür yeri gelince belagattandır demişler. Yani güzel söz size güzel söz yerine geçiyor. Size böyle e, bu kötü söz size, size küfür ha böyle şey üstünde kaymak, baklava üstünde kaymak gibi gidiyor. Öyle. Siz hak ediyorsunuz çünkü. Siz hak ediyorsunuz bunları. Hadi gidin beni şikayet edin. Ya, ne yapacaksınız ki? Ne yapacaksınız? Ha, ben diyorum Cimer'den beri gelmiyorum. Kaç kere de gittim. Hatta yani bunu Tarık Emir de şahittir. Gidiyorum abla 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 bana böyle abla abla. <laughs> Ben herkesin ablasıyım orada. Hiç de bile. Gidiyorum. Hatta o gün de izin kullanıyorum. İşe de gitmiyorum. Ondan sonra bir Eminönü yapıyorum orada. Bir balık ekmek yiyorum. E, bir keyif yapıyorum. E, bir vapura binip boğaz turu yapıyorum. Hani o günü bir... Çünkü e, Cimer'e gitmek benim için bir keyif. Yani ister Cimer'e şikayet edin, ister oraya, ister buraya. Hiçbir şey de yapmıyorlar. Sadece şey yapıyor. Ne yaptı? Ha, ben de öyle diyorum. Tepki koydum. Ha o kadar. Hapse mi atacaklar beni? Oraya gidince ben daha iyi. Benim için oraya gitmek keyif. Bir boğaz turu yapıyorum arada. İyi geliyor bana. Ee, ondan sonra bunu söyleyeyim dedim. Başka dur. Aklımda vardı e, şeyleri. E, saçma sapan saçma sapan saçma sapan. Ee, umarım B K senin oğlun ölür de, ha benim oğlum çoluğum çocuğum yok ama senin oğlun ölür de oğlun için oğlun için sen de böyle bir sandık yaparsın. Hani o ruh hastası psikopatlar öyle yapıyormuş ya sandık içinde. Ya ben e, oğlu ölen e, bir anne baba biliyorum. Bağdat Caddesi'nde trafik kazasında oğlu öldü. Bunlar da çok zengin, Çamlıca Tepesi'nde yaşıyorlar. O kadın da o kadın da mı psikopat, ruh hastası, manyaktı? Ve o çocuk hani hiç kendi evlerinde değil, hiçbir şey değil. A, şey de öldü. Trafik kazasında öldü. Arabası takla attı. Arabanın içinde can verdi. Ve kadın e, onun odasına böyle kokusuna şeyine yani o kadar şey yaptı. Ve uzun süre kendilerine gelemediler. Onlar da mı psikopat manyaktı da eşyalarını sakladılar? Sen hasta, sakat kafanla paranoyak. Kocan ölmüş ya. Kocan ölmüş ya, kocamı Amerika kocamı öldürdü, beni de öldürecekler. İşte sen ruh hastası manyak oldun, buradan belli. Niye kocanın katillerinin peşine, Amerika'daki olayın peşine düşsene? Hani madem kocanı öldürmüşler, sen böyle çok cinayet araştırıyorsun ya, kocanı Amerika öldürmüş. Niye gidip kocanın e, derdine yanmıyorsun? Kocanın bir mezarı bile yok be. Allahsız, kitapsız, dinsiz, imansız. Kocanı yakmışsın ya. Sende şu kadarcık vicdan yok, insaf yok, Allah yok, kitap yok. Şerefsizin önde gidenisin lan sen. Daha hala burada şeylik yapıyorsun. Adi kadın seni. Adi. Bu kadar da insan adi olmaz. Sen çünkü millete, önüne gelene küfür etme, hakaret etme, beddua etme, şu etme. Hakkını buluyorsan işte evren ne yapar? Ha, sen böyle bir şey atarsın, o bumerang gibi gelir seni ensenden bulur. Sana da birileri muhakkak, yani biri söyleyecek bir karşında birisini sen de bulursun. Çünkü niye sen söylüyorsun söylüyorsun, karşı taraftan çıt çıkmadıkça oradan çıt çıksa sana karşı niye V T D'ye yapamıyorsun değil mi? V T D'ye çatamıyorsun artık. Çünkü niye V T D sana öyle bir koydu ki hemen küfürbaz filan. Ulan küfürbazın ağzından şerakanın şeyi sensin zaten. Ee, ne Mustafa Şekeroğlu ne V T D değildi. Çünkü sen insanları, işte kocan da öyle. Kocan da kahrından ölmüş. Söylüyorsun, söylüyorsun, söylüyorsun. Sonra karşından da tepki gelince aa bana yaptılar. Aynı da şey psikolojisi bu. Hani Yavuz hırsız şeyi bastırır. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır. Yapıp yapıp, yapıp yapıp ondan sonra da e, söylüyor söylüyor, kaşıyorsun kaşıyorsun. Karşı taraftan bir tepki gelince de hemen aa görüyorsunuz bana küfür ediyor, bana hakaret ediyor. Ulan sen hepsini hak ediyorsun. O koca yeşil Mercedes senin müsait bir yerine girsin inşallah. Beni bile bu kadar çıldırtıyorsun. Beni bile bu kadar çıldırtıyorsun. Uzaktan yakından bana bir şeyin olmadığı halde beni bile o söylemlerinden çıldırtıyorsun. Seni dinleyip de böyle zevkle, e, keyifle dinleyen o hasta, akıl hastası, ruh hastası güruhun da bilmem neresine girsin. Oradan cinayet çözüyor. Allah'ın gerizekalısı. Gerizekalı, aptal, ahmak. Kocanın ölüsünün şeyini arasana kız. Kocanı Amerika öldürmüş, seni de öldüreceklermiş. Ancak bir paranoyak bunu söyler. Amerika, oğluma dedim ki Amerika kocanı öldü, babanı öldürdü, beni de öldürür bunlar. Böyle bu paranoyak, bu akıl zekasında, bu akıl zekasındaki insan. Kocanın git Amerika'da yayın yap. Sen bu, buradaki işler seni ne karıştırıyor ki? Sen ben Amerikan vatandaşıyım, Amerikan vatandaşıyım diyorsun ya. Madem Amerikan vatandaşısın, Türk vatandaşı da çık buradan, defol git. Zaten bu ülkeye ayak basamayacaksın. Bastığın anda da enselenirsin zaten de. Git Amerika'daki şeyleri yap. Kocanın e, bir şey kamuoyu oluştur. Kocanı öldürenlerin katilini bul sen önce. Akıl hastası. Ki orada da senin akıl hastası diye içeri tıksınlar bir güzel. Ruh hastası. Suratından şer akıyor. Meymenetsiz. Meymenetsiz. Seni meymenetsiz. Seni yani Kocan, kocanın hasta, işte böyle tipler insanı hasta ediyor, verem ediyor, kanser ediyor, öldürüyor. Aa, böyle bir karınız, kocanız varsa, hastalandıysanız şeyi aramayın. Hastalığın kaynağını aramayın. İşte hastalığın kaynağı bu. Böyle tipler. Böyle hastalık. Hastalık diyorum ya, baştan aşağı hastalık. Varlığı hastalık. Senin dünyaya geliş amacın bile pislik. İşte o yüzden anan baban da seni sevmedi. O yüzden itelendin. O yüzden sevdiklerin tarafında. Çünkü niye, sen pisliğin önde gidenisin kadın. Poh senin suratına. Suratına bakmaya insan iğreniyor be. Suratına bakmaya iğreniyor. Suratsız. Yaratık. Nasıl böyle bir yaratıksın sen ya? Nasıl böyle bir yaratıksın? Nereden çıktın? Yani anan baban bile seni doğurduğu güne lanet etmiştir. O güne lanet etmiştir. O güne lanet etmiştir. Böyle bir insan olamaz ya. Senin kadar, yani o kadar YouTuber gördük, o kadar hani muhalif görüşte de var, şeyde de var ama senin kadar, senin kadar pisliğini görmedim ben ya. Küfürbaz. Sana, sana bunlar güzel söz. Bunlar sana baklava üstünde, dondurma üstünde kaymak niyetine. Bunlar sana layık. Üstüne, senin üstüne bu, bu güzel gidiyor. Hani böyle kaymağı koyarsın da daha bir lezzetini artırır ya. İşte bu sözler sana kaymak niyetine. Çünkü sana bu yakışıyor. Bu küfür, hakaret yakışıyor. Ay yani insanı çıldırtıyor ya. O takipçileri de öyle. Hep, hepsini engelliyorum. Ay defolun gidin, defolun gidin, defolun gidin. Hani insan, hani insanı insanlıktan çıkarıyor. Yani bu insanı insanlıktan çıkarıyor. Bak Burak Güngör falan şu bu ne güzel yayınlar yapıyor. Ha şöyle de böyle de ama senin kadar adi. Çünkü ben de sana sana bunu sana karşı bunu yapıyorum. Çünkü sen yaptığın için senin karşılığın olarak sana yapıyorum bunu. Özellikle bilhassa sen bilhassa e, Tuğaltay ailesine yaptığın için ben de e, kendimi onlara şey yaptım. Yani ezdirmeyeceğim onları, yedirtmeyeceğim ya da onların tarafında olacağım. Onların tarafında olacağım sana karşı. Çünkü vicdanımın e, sesi onu söylüyor. Çünkü onlar asil kaliteli. Onlar asil kaliteli insan olduğu için senin seviyene düşmüyorlar ama ben düşerim. Ben düşerim, hem de öyle bir seni şey yaparım ki itin götüne sokar sokar çıkartırım ha. Ben zorbanın kızıyım. Ha, belki e, dayılarım iyiydi, anam iyiydi, anam iyi bir insandı, dayılarım iyiydi. Benim anne tarafım çok iyi insanlardı ama benim kanım baba tarafımda. Benim babam var ya, senin gibilerle uğraştı. Senin gibileri var ya, senin gibi adi insanlarla uğraştı. Sonuçta hep hapishanelerde şurada burada yatsa da e, olsun. O da onun kaderiydi. Ay yani beni çıldırtıyor ya.
Beni çıldırtıyor. Ha, böyle tiplerin, e, böyle tiplere bir cevap veren birisinin olması lazım. Hani, e, çünkü bu e, hani haddi aşıyor, haddi aşıyor, haddi aşıyor, haddi aşıyor. Hani karşıda da sessiz, sakin, düzgün insanlar varsa Mustafa Şekeroğlu da çok beyefendi, kibar. Şeker gibi bir insan. Şeker gibi bir insan. E, Mustafa Şekeroğlu da öyle. E, Savaş Kurtbaba da beyefendi. Bunun saldırdığı kim varsa Metin Örel de beyefendi, kibar. E, bu Tuğaltay ailesi zaten öyle. Yani bu böyle düzgün insanlara ama bana yapamıyor. Bakın bana yapamıyor. Benim gibilere yapamaz. Yapamaz. Hele bir yapsın bakalım. Hele bir yapsın bakalım. Yapsın bakalım. Umarım o oğlun geberir, ölür. O senden doğan çocuk senin kadar adidir. Aynı. Kurtlu meyvenin, kurtlu ağacın meyvesi de kurtlu olur. Senden doğan çocuk da ne bu vatana, millete, hiç kimseye hayrı dokunmaz. Hiç kimseye hayrı dokunmaz. Umarım o oğlun ölür de oğluna bir sandık da sen yaparsın. O psikopat manyaklar gibi. Yani insanların acısına böyle saygısızlık yaptığın için insanlar ya sonuçta bunlar e, evlat yetiştirmiş, gayet de güzel yetiştirmişler. Bir de e, Çağla'nın gözlük kullanıyormuş. Ya Çağla'nın gözlerinde kayma varmış. Görmüyor mu? Fark etmedin mi? Ahmak. Kayma, o gözlük hani böyle kayma, bazı çocuklarda kayma oluyor. Çağla'nın gözünde bir sorun yok. Çağla'nın gençlik fotoğrafının hangisinde gözlük var? Ufakken çocuklarda, ufak çocuklarda gözde kayma olur. O zamanlar e, gözlük takmış olabilir. Ben hani aileden falan bilgi aldığımdan değil. Gördüm yani, gördüm. Çünkü ben göz sorunlarıyla ilgili videolar çektim. Çocukken gözlerde kayma oluyor bazı çocuklarda. Gözlükle şunda bununla bir şekilde düzeltiliyor o. Sonraki dönemlerde gözde o kayma gidince Çağla'nın göz sorunu yoktu. İşte Çağla gözlük kullanıyordu. Hani orada kadın bir şey anlatıyor. Ee, İlker'in göz sorunu vardı. Yani Çağla demiş ki ben de gözlük takacağım demiş. Sonra işte derecesiz bir gözlükler takmış. E, demiş ki ah, şimdi iyi görüyorum. Onu anlatıyor, ondan bile ondan bile şey çıkaran kadın. Ne kadar kötü, ne kadar pislik, ne kadar yani nasıl anan baban seni sevmedi. Bu sevgisizlikten kaynaklanan. Çünkü sen sevilmezsin. Senin gibi insan sevilir mi be? Kocan da sevmedi seni. Kocan da sevmedi. Hayatın boyunca sevgisiz büyüdün. Çünkü sevilecek insan değilsin. Sevilecek insan değilsin ya. Suçu kendinde bul. Hani anana babana suç yükleme. Suçu kendinde bul. Suçu kendinde bul. Sen millete beddua ediyorsun. Ben de sana beddua ediyorum. Ki uzaktan yakından seninle hiçbir şeyim olmadığı halde. Bana en ufacık bir şey. Bir de benim olanı hemen siliyorsun. Benim adım geçireni hemen siliyorsun. <clears throat> Onlar zaten senin takipçilerini ben zaten engelliyorum. Senin e, kırk bin tane e, izleyenin var. dört bin tane beğeni gelmiş. dört bin tane. Hadi en fazla olsun beş bin tane. Senin o geri kalanların hepsi Hepsi senin tarafını tutmuyor. Hepsi senin sana zıt fikirde olanlar. Ama ben de seyrediyorum çünkü. Bak ben de seyrettim. E, like yapmadım.
Senin tarafındakilerin hatta o isimleri bile aldım ben. Kim hani senin altına yorum yazan gelip bana yazdığı zaman ben hemen oradan onu çıkarıyorum zaten. Senin taifenden olduğunu. Onu da söyleyeyim dedim. Aslında bayağı bir söyleyeceklerim vardı da e, şu an böyle laf lafı açınca konu dağılıyor. Bir yere de yazmıyorum. Spontane konuştuğum için. Spontane konuştuğum için e, Burak Güngör'ün altına yorumlardan bile oradaki işte akıl hastası, ruh hastası, manyak tipleri e, yorumlarından bile belli oluyor. Yorumlarından bile. İşte sağlıklı zihin, sağlıklı düşünce yapısı olmayan insanların yazdığı yorumlardan bile şundan bundan, şundan bundan, yani dan altından buzağı, cımbızlama bir kelime. Şöyle dedi, böyle dedi, öyle dedi, öyle dedi. Ben de kendi kanalımı izlerken bir öyle demişim, bir böyle, bir şöyle demişim, bir böyle. Hatta iki bin on beş darbe demişim. iki bin on beşte değil aslında iki bin on altıdaydı o darbe. Bir önceki videomu izledim. Yani o kadar çok çelişkili, hani çelişkili derken o kadar yanlış bir söylemişim ki birçok şeyi. Onu şöyle söylüyorum, bunu böyle söylüyorum. Onu şöyle söylüyorum. İnsan konuşurken, konuşurken e, o an konuşmaya odaklanıp e, kelime kayması oluyor. Kendi bunu ben bizzat kendi e, şeyimde, çünkü ben yazmıyorum bir yere. Bir yere not almıyorum. Öyle dümdüz konuştuğun zaman planlı programlı söylüyorsun da söylüyorsun. Bir, ön, bir önceki söylediğini öyle, bir, bir sonraki söylediğin yanlış olabiliyor aynı videonun içinde. Bırak birkaç gün ya da üç sene önce, beş sene önce söylediğin değil, aynı video içinde. Yani oradan ufak ufak cımbızlama cımbızlama işte ruh hastaları, manyaklar, ancak sizin yorumlarınız da o kadar olur. Devlet de sizin e, yorumunuza o kadar itibar eder. Polis düşmanları, vatan millet düşmanları. Zaten sizin kuyruk acınız var. Zaten sizin kuyruk acınız var da kuyruk acınızı nereden çıkaracak? İşte e, artık böyle bunlar e, kininden, öfkesinden, nefretinden hani böyle e, paranoyaya bağlamışlar. Artık böyle ne olsa da çatsak, ne olsa da çatsak. Aslında ruhlarında bir pislik, kaos. Bunların aslında ruhlarında bir kaos var. Umarım o sana yazan ya sana senin altına yorum yazan o ruh hastası manyaklar da bir evlat kaybı yaşar. Sen de o evladını, biricik evladını, o kocanı sen mahvettin, hasta ettin, verem ettin. Yani artık ne ettiysen, kanser mi ettin, hangi hastalığa tutulduysa o senin yüzünden, o çocuğun da senin yüzünden gider inşallah. Bu beddualar, bu bedduaların yüzü hürmetine sana, çünkü sen kötüsün. Kötü koruma kalkanında. Hani kötüye bir şey olmaz denir ya, kötü koruma kalkanındadır ama en yakınındakine gider. O beddua gelir, en yakınındakine gider.
O çocuğu evladı olanlar da umarım, umarım onlar da bir evlat kaybı yaşar da millet de ona, aa niye öyle etmedin, niye öyle ağlamadın, niye şey, ya orada Günnur işte gelmiş oturmuş öyle bir anlatıyorlar ki, öyle bir manipülasyon ki Günnur aşağı yığılmış be. Günnur yığılmış, hatta e, o kadın da anlatmış. Yasin'in karısı. Geldim ki işte uzanmış yatıyordu. Kadın ayakta duramamış, yığılmış, yukarı çıkamamış, e, fenalaşmış. Oraya zoraki hatta çıkarmamış. Ya bir de öyle olduğu zaman çıkarmıyorlar, tutuyorlar. Gel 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 gel. Şöyle şöyle hadi gel şöyle böyle. Hani e, öyle yapmışlar. O Handan da fena. Handan da öyle. O olayı manipüle eden de. Handan sen gözünden gördün ya kız. Her şeyi gözünden gördün ya. Şimdi niye böyle lafı evirip çevirip de manipülasyon yapıyorsun Handan? Nasıl kötü, nasıl fena insanlarsınız siz. İşte sizin gerçek yüzünüz böyle zamanlarda orta, ortaya çıkıyor. İyiyken böyle ay Günnur Hanımcığım, ay Günnur abla, Günnur abla. Nasıl da yapay, nasıl da böyle sığ, nasıl da yapmacık. Ay, nasıl da samimiyetsiz insanlarsınız siz. Nasıl da samimiyetsiz insanlarsınız. Nasıl da kötü insanlar mısınız siz? Nasıl da fena. Nasıl da fenasınız. Bütün o Pınar B K'yi fiştekleyen de Handan sensin. Senin ve o mahalledeki o kuyruk yarası olanlar. İlkay Tokkal'ın ailesi, o, o Reyhan Hanım. Hepinizin kuyruk yarası var çünkü. Biliyorsunuz. Bak İlkay da, İlkay da birisi şey yapmış, öldürmüş. Sizin kuyruk acınız var bir şeylerde. Kuyruk acısı olmazsa sizin böyle kuyruğunuza basmış gibi cırılamazsınız. Ben de inadına, inadına böyle yayınlar yapacağım. Başka türlü yapmayacağım. O pislik, o pislik, Amerika'daki pislik o yayınlarına devam ettiği sürece benim de bu yayınlarım devam edecek. Benim de bu yayınlarım devam edecek. Şimdi şöyle bir, ya benim çoluğum çocuğum yok. Bir kuru canım var. Ne yaparsa ne ya ben diyorum zaten ben depreme dayanıksız bir binada. Yarın aha bu gece bir deprem olsa altında kalır can veririm. Benim bir kuru canım var. Benim Allah'a verecek bir kuru canım var. Ölürsem ölürüm, kalırsam kalırım. Benim öyle yaşama tutunmakla ilgili ben diyorum ot gibi otu kopardın ha böyle pıt diye ağaç gibi kökü ağacı sökemezsin. Ben dünyaya ağaç gibi köklenmedim. Mal varlığım yok, malım yok, mülküm yok. Bir kedilerim var. Onlara da e, vicdanım şey yaptığı için bakıyorum. Dayanamadığım için bu karda, kışta, soğukta evimi açıyorum, şey yapıyorum. Benim öyle bir şeyim yok. Ama sizin sizin bu dünyaya şeyiniz var madem, o zaman sizin de evlatlarınızdan çıksın. O köklendiğiniz, dünyaya bağlandığınız evlatlarınızdan çıksın. Çünkü niye onlar bir aile, yani onlar bir evlat acısı yaşadılar. Ve evlat acısı yaşayan bir insana yani nereden göz, bana diyorsunuz ki gözünden gördün mü de onu savunuyorsun. Siz gözünüzden gördünüz de, siz gözünüzden gördünüz mü de onları katil ilan ediyorsunuz.
Ya katil onlar değilse? Yani katilin onlar olmadığını ben adımın Kevser Demir olduğundan emin olduğum kadar eminim. Çünkü insan tanıyorum. Sizin gibi insanları da tanıyorum. Umarım o acıyı, o acıyı bir gün hepiniz o altına acımasızca yorum yazan bu aile, onlar da yaşar da yarın bir gün de sizi böyle topa koyarlar, davul gibi çalarlar. Ee, yok niye öyle ağlamadın? Niye öyle tepki vermedin? Niye yukarı çıkmadın? Niye feryat etmedin? Niye şöyle etmedin? Umarım o şeyleri siz yaşarsınız. İnsan öyle bir acı yaşadığında, bir de o kadar beyinsiz, aranızda o kadar beyinsizler var ki ben bir şok, bir travma yaşasam o günü sabahtan akşama çok net bir şekilde saat saatine hatırlardım diyor. İşte hayatında hiç travma yaşamamışsın çünkü. Umarım Allah sana öyle bir travma yaşatır ki aklını yitirirsin inşallah. Aklını yitirirsin. Çünkü insan o zaman öyle bir şey oluyor ki hani ne yediğini bile hatırlamıyor. Öyle bir büyük acı. Sen, senin e, anan mı boğazlandı, baban mı boğazlandı, kardeşin mi boğazlandı? Kim, evladın mı boğazlandı da sen e, o günü şeyi şeyini hatırlıyorsun? Ne travma yaşadın ki? Ne travma yaşadın da böyle aptalca şeyler yazıyorsunuz? Senin o takipçilerin de işte ahmak ahmak şeyler yazıyorlar. Görüyorum, şey yapıyorum. Hiç içinde bir mantıklı makul yazanı yok. Şöyle de böyle de bana da yazıyorlar böyle. Hemen siliyorum, okumuyorum bile. Layık bile değil, okumuyorum bile. Çünkü sizin aptal paranoyak şeylerinizle beni ikna edemezsiniz. Okumam bile. Bana böyle hemen böyle şöyle bir destan yazar gibi. O İlker niye şöyle şöyle etti? O niye böyle etti? Günnur öyle etti. Yani bana onlar çelişkileri kanıt gibi gösteriyorlar. Ama çelişki her zaman o öyle bir şeydi, insan o günden dair hiçbir şey de hatırlamayabilir. Yani o çok kötü bir şey. Yani öyle bir e, travmada e, insan aklını bile yitirir, aklını bile yitirir. Ki hani öyle bir şey olmasa zaten o adam orada e, üst, üstü başı ba- balkonlara şuraya buraya, yani insan aklını öyle bir korkunç şeyde insan öyle bir aklını kaybeder ki ne yaptığını bile bilemez. O, ertesi gün sorsam bile hani birçok şeyi de unutabilir. Ben diyorum belki de o ayakkabıları Nedim getirdi oraya. O ayakkabılar oradaydı da Nedim öyle bir şey de götürdü de e, mutfaktaki bulaşık makinesinin önüne Nedim koydu ama hatırlamıyor. Belki de o. Yani insan orada ne yaptığını ne ettiğini bile hatırlamaz. Umarım bunu diyenler hiç niye öyle böyle, umarım o acıyı siz yaşarsınız şu mübarek gün. O acıyı, yani Allah'ım ya Rabbim, o acıyı onlara öyle bir yaşat ki Günnurlardan bin beter olsunlar. Ve böyle şeylere çıksınlar senelerce. Haberlere çıksınlar, e, televizyon programlarına çıksınlar. İnsanlar onların için alsın alsın versin, alsın alsın versin. Evlat acıları yaşasınlar. Artık böyle diyorum yani. Çünkü o acıyı, yani o ailenin yaşadığı acıyı ben içselleştirdim. Ben içselleştirdim. Çünkü hak etmiyorlar. Hak etmiyorlar ya. Hak etmiyorlar.
Yani bu kadar da değil yani. Bu kadar da değil. Böyle bu kadar da saygısızlık, vicdansızlık, Allahsızlık olamaz ya. Bir Müslüman insan, bir Müslüman insan bir şey ya bu kadar da yapamaz ya. Katil oldu yani e, zaten katil olsa eninde sonunda devlet bunu bulurdu ya. Niye devlet bunu saklasın ya da niye hakimler, e, savcılar, dokuz savcı bunu saklasın etsin? Niye yapsın bunu ya? Neden yapsın yani? Hani siz o aklınızla, siz o aklınızla hani e, biz sokağa çıkacağız, hırsızımıza sahip çıkacağız diyorsunuz ya. Hırsızımıza, Allah'ın hırsızı bu kaç senedir İstanbul'un başında, İstanbul'un başında bir bok yapmadı bu İstanbul'a. Batırdı, her şeyi batırdı. Hani sembolik rakamlara indirecek diye. Hani e, ulaşımı sembolik rakamlara indirecekti. Ben geçen gün e, Marmaray'ı kullandım. Şeye gittim, hastaneye gittim. Marmaray'a almış başını gitmiş. Otobüs biletleri almış başını gitmiş. Hani sembolik ulaşım sembolik rakamlarda olacaktı ya. Yaptığı hiçbir sözü tutmadı. Ben beş yılda e, İstanbul'u yeni baştan imar edeceğim. E, deprem sorunu şey yapacağım. Şimdi diyor ki ben hiçbir şey yapamam. Ben nasıl yapayım diyor. Her şey yalan. Su diyordu çok ucuz. Su elektrikten daha fazla pahalı geliyor. Her şey, her şeyi berbat etti. Bir de bir sürü yolsuzluk yapmış. Bir de o hırsıza yani biz sokağa çıkacağız edeceğiz. E, suçluyu suçsuz yapacağız diyorsunuz ya. Hani sizin aklınız o. Suçluyu suçsuz yapacaksınız. Suçsuz insanı da e, kalabalıkla şey yapacaksınız. Ha? Suçsuz insanı da katil ilan edeceksiniz. Yani halk şeyiyle. Hadi oradan, hadi oradan, hadi oradan. Allah'ın ahmakları. Anca böyle it ürür, kervan yürür. Anca havlamayla havlarsınız. Anca böyle hav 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 hav. İşiniz gücünüz havlamak. Yaptığınız başka bir şey yok. Sizi dinlerken ha it havlamış, ha siz konuşmuşsunuz benim için. Aynen. Bunları da söyleyeyim. Yarım saat olmuş. Çok da fazla uzun olmasın.